İyi senaryo yazmak bölüm 22. Artık tarihi roman yazma olayına girdik arkadaşlar. Türkiye'de en çok satan kitaplar tarihi romanlar. Hani size birkaç bölüm önce bahsettiğim çok yazan yazarların kitapları da tarihi roman arkadaşlar. Avrupa tarihinde geçmiş olan Roma İmparatorluğu ya da işte Orta Çağ'da geçmiş olan kilise öykülerini almışlar. Türk tarihine, Osmanlı tarihine o döneme uyarlamışlar. O şekilde yazmışlar ve çok satan yazar kategorisine giriyorlar. Türkiye'de tarihi roman yaz, çok çok satarsın. Ben de aslında korku yerine tarihi romanları daha çok severim. Tarihi roman yazmak istiyorum ama ben de mesela tarihi roman yazarsam tarihi korku olur. Pek çok arkadaşımız tarihi roman yazmak istiyor ve enteresan şekilde tarihi roman yazan kitaplar da çok satıyor. Birkaç sene önce ben gene kitap fuarlarından bir tanesinde görüştüğümde yayın evleri demişti ki artık tarihi roman basmıyoruz çünkü satmıyor. İşte korku romanı gönder basarız ama gene ondan birkaç sene sonra gittiğim kitap fuarında ya her zaman satıyor. Gördüm ki şunları gördüm. Bir sürü yayın evinin bir kere kesin tarihi roman yazan birkaç tane yazarı var. Şimdi artık moda oldu. Eskiden kimse korku basmıyordu. En azından bir iki tane korku basan, şimdi yakında da bir iki tane bilim kurgu basan yazarı olacak şeyler. Nihayet yani tarihi roman yazma olayından da, sadece tarihi roman yazma olayından da yavaş yavaş yayın evleri kurtuluyor. Ama Türkler tarihe çok meraklı bir millet. Biz böyle bir milletiz. Kendi tarihimize gurur duyuyoruz. Bu yüzden dolayı tarihi roman çok satıyor. Bir tarihi roman yazacaksanız arkadaşlar oturun tarih öğrenin. Hele kendi yazacağınız döneme ilişkin bir şeyse, yani hangi dönemde yazmak istiyorsanız o dönemdeki bütün olayları öncesini ve sonrasını çok iyi öğrenin. Bakın şimdi Abdullah Ziya Kozanoğlu 1900'lü yıllarda yazıyor. Bir sürü tarih roman yazmış. Cumhuriyet'in kurulduğu ilk dönemlerde de, yani 70'te falan adam vefat ediyor. O döneme kadar yazdığı bir sürü kitap var. Yani kitapları ben üniversiteye gittikten sonra tekrar okudum. İlkokulda okudum, ortaokulda okudum, lisede okudum. Sevdiğim bir yazar olduğu için. Üniversiteye gidince artık zaten tarih bilincim de yüksekti ama şunları öğrendim. Yazdığı kitapların tarihi arka planları tamamen yanlış. Ne yazmışsa yanlış yazmış adam. Bütün olayları birbirine karıştırmış. Yani 100 sene önceki, bakın 3-5 sene önceki tarihi bir dönemde 3-5 sene, 10 sene önceki olayları karıştırabilirsin içine ama mesela sen bir olayı anlatıyorsun. Kahramanın o olayı yaşıyor ama bir de başka tarihte bilinmiş, tarihe kaydedilmiş bir başka olay daha var. Sen o olayında kalkıp da o zaman da kullanırsan ama kahramanın yaşı da 20 ise o olay 50 sene önce olmuşsa işte olmuyor. Oturun kahramanınızın yaşını, yaşadığı olaylarla koyacağınız tarihi olayları